Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Görmüş olduğunuz farklı, biraz daha böyle farklı tarzlardan hoşlanan, geometrik şekillerden hoşlananlar için belki de daha ideal bir model. Arkadaşlar bu istediğiniz büyüklükte uzatabileceğiniz bir model. Tekrara dayalı ilerliyor. Dolayısıyla siz kaç santim, yani yapacağınız kişinin beden ölçülerine göre, santimetresine göre zincir çekip sonra üstünü tamamlayıp şekli oturtacaksınız. Dolayısıyla biz şimdi önce zincir çekerek tabii ki başlayacağız. Ben daha renk olarak sarıyı tercih ettim, daha anlaşılır görünmesi için. Kaç zincir çekmişim? 2, 4, 8, 36 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hatta 37. İpimi sarıyorum önce. 2,5 milim tığ kullanıyorum ben. İpinizin kalınlığına göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. 36 tane zincir çekelim. 36 zincirimi çektim. Şöyle bakayım. Hemen hemen aynı. Şimdi ilk trabzanım için 3 tane zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3. Dördüncünün içerisine arkadaşlar trabzanımı yapıyorum. Tekli trabzan yapıyoruz, unutmayın. İki defa da çıkıyoruz. Tığ üstü aldım. Bir sonraki zincirin içerisine 1, 2 tığ üstü aldım. Bir sonrakinin içerisine 1, 2 tığ üstü aldım. Bakın şu şekilde ilerleyeceğim. Toplamda bunun 36 tane olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu 36'ya tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar 36 tane tekli trabzanımı yaptım. Şimdi 3 zincirimi çekiyorum. Tığ üstü alıyorum, geri dönüyorum. Hemen yanındakine bir tığ üstü, bir tekli trabzan, tekrar tığ üstü alıyorum, bir tekli trabzan. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum, 1 2 2 tane atlıyorum. Bir sonrakine Şu kutucukları yapıyoruz arkadaşlar şimdi. 2 zincir çekiyorum, 2 tane atlıyorum bir sonrakine. Yine 2 zincir, yine 2 tane atlayıp bir sonrakine. Şimdi burada sık tekli trabzan yapmaya devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. Bakalım kaç tane yapmışız. 2 4 6 8 10 12 14 tane. 10 tane yapmıştık. Devam edelim. 11 12 13 ve 14. Şimdi iki zincir çekiyorum. Aynı bir önceki yaptığımız kafesler gibi şurada iki tane atlıyorum. Bir sonrakine tekli trabzan. İki zincir çekiyorum. İki tane atlayıp bir sonrakine iki zincir, bir sonrakine. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi burada yan yana 3 tane trabzan olacak şekilde devam ettim. 1 2 3 zincir çekiyorum. 3. sıraya devam edeceğim. Yine yan yana 3 trabzan olacak şekilde devam ediyorum. Arada 2 zincir, trabzanın üzerine batıyorum. Kafesin üzerine kafes yapıyoruz. Devam ediyorum. Bir sonrakine devam ediyorum. Şimdi burada 14 tane tekli trabzan vardı. Bunu aynen tekrarlıyoruz. Artma veya eksilme şu an yok. Şimdi tekrar kafesleri yapma şekline geliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. 2 zincir, tekrar 2 zincir, tekrar trabzan, 2 zincir ve burada yan yana 3 tane Tekli trabzan yapıyoruz. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Burada artık kafesleri bitirmeye başlayacağız. Son sırası. Yine yan yana 3 tane tekli trabzan, 2 zincir çekiyorum. Kafesime devam ediyorum. 2 zincir, yine kafes, 2 zincir yine. Bu şekilde. Şimdi yine 14 tane olan kısmı yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlayacağız. Şimdi bakın. Evet. 14.sünü de yaptım. Şimdi arada ikişer zincir çekerek bu kafesleri tamamlıyorum. 2 zincir. Yine 2 zincir. Evet. Buradaki 3 tane olan tekli trabzanlarımı da yaptım. Şimdi 3 zincir çekip üst sıraya çıkıyorum. Hemen buradaki kafeslerin içerisine nasıl iki zincir atlayarak yaptıysak şimdi doldururken de yine iki tane trabzanla dolduruyorum. Boşlukların içine iki trabzan, sonra trabzan üzerine yine bir tane trabzan şeklinde bu sırayı doldurma sırası olarak komple böyle ilerliyoruz. Bakın bu şekilde. Bunu aynen yukarı doğru bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. Böyle model de var. Ama böyle bir dolu bir boş gibi de ilerleyebilirsiniz. Farklı tarzlar arayanlar için. Yani bazı insanlar çiçekli modelleri çok sevmiyor. Daha çok böyle düz ya da geometrik şekiller ya da farklı tasarımlar hoşuna gidebiliyor. Artık zevkler tartışılmıyor biliyorsunuz. Şimdi yine kafeslerin üzerine dolduruyorum. Bu sıra bu şekilde tamamlanıyor. Bakın.
Bitirelim gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi 3 zincirimi çektim. Buradan 14 tane tekli trabzan yaparak ilerleyeceğim. 14 tane olacak sayıları. Atlama yapmıyoruz. Dikkat edelim. 14 tane olacak. Bir sayalım şöyle. 12 olmuş. 13, 14. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 2 tane trabzan üstü atlıyorum. Bir kafes. 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan üstü atlıyorum. Bir kafes daha. 2 zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum. Üçüncü kafes. Şimdi bundan sonrasında 14 tane tekli trabzan olacak. Bu şekilde. Evet, 14 tane yaptık. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Bakın. Şimdi şurayı tekrar yapacağız. Dolayısıyla şimdi 14 tane tekli trabzanımızı yapıyoruz. Arkadaşlar burada 3 kere bu işlemi tekrarlayacağız. Çünkü kafesler biliyorsunuz 3 sıradan oluşuyor. Şimdi bakın yine ikinci sırasındayım bunun. 1 2 zincir. Yine kafes yapıyoruz bakın. Yine 2 zincir. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz.
Şöyle. Çok sarı renkle çok canlı ve güzel durdu. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üst sıraya geçtik. Şurayı bitireceğiz arkadaşlar. Yani şimdi 14 tane tekli trabzan yapacağız. Böylece turumuz tamamlanmış olacak. Çünkü sonrasında tekrara geçiyor zaten. Başladığımız yere dönmüş gibi olacağız. Burayı örmeyeceğim o yüzden. Kolay kavranan bir mantığı var. Çok rahat yapabileceğiniz bir model. Dediğim gibi bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tekrar geliyorum. 2 zincir çekip kafeslerimi yapmaya başlıyorum. Şimdi 1 2 zincir çektim. Yine 2 zincir. Evet, bu şekilde kafeslerimizi tamamladık. Şimdi sadece ne yapıyorum? Buradaki trabzanların üzerinden ilerliyorum. Gayet kolay bir model. Bakın. Ama güzel bir duruşu var. Şimdi bunu tamamlayacağız. Üstünü de komple trabzan gideceğiz ve bitecek. Bitirelim. Dönüşte de komple trabzan şu sıra gibi trabzan sırası yapalım. Bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bakın şöyle modelimiz gayet anlaşılır bir şekilde ilerledi. Şimdi bir sonraki şu sırada ne yapacağız? 3 tane tekli trabzan yapıp sonra ikişer zincirli olan şu kafesleri oluşturacağız. Arada 14 zincir. Bu şekilde tekrarlanan bir model. Yani şu tekli sırayı da sayarsak 1, 2, 3, 4 tane de bir tekrarlıyor. 4 sırada bir model kendini tekrarlıyor. Güzel bir şey ortaya çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizler de bununla güzel projeler geliştirirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.